Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar şimdi bu şeyimizde, bu makinamızda yeni bir pervane sistemi kullanıyor. Bu da iki kanatlı, yani sadece iki vuruş yapıyor. Diğerleri üç yapıyordu, dört yapıyordu. Bu iki vuruş yapıyor. Bunun daha güzel olduğunu kanısındayız. Tabii tek vuruşlar da var. Yani en güzel çalışma nasıl oluyor? Biz onun peşindeyiz. Bunu deneyip deneyip şey ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu iki kanat da bir kanattır. Benim baya baya hoşuma gidiyor. Şimdi bazı arkadaşlar eski usul, yani ilk başladıkları şeyde duruyorlar da biz biraz daha güzel nasıl olur onu yapıyoruz. Bakın şu gördüğünüz kalburtaç, şey pardon, bu gördüğünüz Prensit filtre piyasanın e, normal sarımda en ince filtresi diyebilirim. Ve biz bunu bu şekilde sararken hiçbir arıza vermediğine şahit olduk. Çünkü niye diyeceksiniz? Mesela pervanenin fazla vurması, fazla tütünün birbirine girmesi, yani anlayacağınız aradaki boşluğun tamamen şey olması demektir, kapanması demek. Bu da sıkı olmasına neden oluyor. Hem içimi güzel oluyor hem de fazlasıyla malzeme gidiyor. Bu da sarımcı için zarar, dolumcu için zaman kaybı oluyor. Yani bir tanesinin boş atması, şey etmesi şey oluyor. Siz söyleyin. İş kaybına neden oluyor. Bunun için böyle bir şey yaptık. Böyle bir Ar-Ge çalışmamız oldu. Bakın şu an çok güzel şeyler yapıyor. Çok güzel vuruşlar yapıyor ve çok güzel de dolumları oluyor arkadaşlar. Bakın. Böyle hemen hemen sıfır e, fire, yani sıfır ağız boşluğu, yani tütünü çok güzel aşağı veriyor ve e, şeyler, sarımlar da oldukça yumuşak, güzel. Hayırlısı.